144'e 66 olan gardırop ürünümüzün parçaları bu kadardır. Kurulumu çok basittir. Hemen gösteriyoruz. Arkadaşlar bakın şöyle. Şu görmüş olduğunuz parçalardaki yuvarlak kısım sopa kısmıdır. Bu içeri gelecek şekilde kuruyoruz. Bu şekilde rafı tutma. Burada hepsinin vida delikleri mevcut. Rafları buraya sıfırlayarak tutuyorsunuz. Bu şekilde vidayı atıyorsunuz. Vidaları yanında gelmektedir ürünün. Bunu attıktan sonra diğer ayağı yanına koyuyorsunuz. Bunda da yine aynı şekilde yuvarlak yeri içeri gelecek. Ver hocam. Bu kenarını sıfırlıyorsunuz. Sopayı verin. Üst rafı takmadan önce sopayı koyun içine. Sopayı. Daha sonra üst rafı alttaki gibi bu şekilde koyacaksınız. Durdursana videoyu. Sopayı koyduktan sonra üst rafı koymanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sopayı önce sıkmanız sıkıntı yaratabilir. Üst rafı da hem buraya hem üstte sıfır olacak şekilde bu şekilde tutup vidasını atıyorsunuz. Her tarafı aynı şekilde vidayı atıyorsunuz. Sonrasında sopanın olduğu yere vidayı gönderirsiniz. Bu şekilde gönderdiğiniz zaman ürünümüz kullanıma hazırdır. İyi günlerde kullanmanızı dileriz.